Herkese yeniden merhabalar. Kanala ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte aslında kanalımda ilk olmasını istediğim videolardan birini çekeceğiz. Beni tanıyın videosu olacak ama şöyle düşünün. Benim hakkımda hiç fikri olmayan bir insana aynı kendime anlatıyormuş gibi ismimden başlayarak nerede doğdum, nerede büyüdüme kadar sizlere bahsetmek istiyorum. Çünkü ben açıkçası YouTube'da birilerinin videosunu izlediğimde o kişiler hakkında merak ettiğim ya da o kişileri tanımak istediğim noktalar oluyor. Şu an fırsat bulabildiğim için şu an çekiyorum. Buna ek olarak da böyle malzemelerimi ayarladım. Makyaj yapacağım ama bu videonun asla makyajla hiçbir alakası yok. Makyajla iddialı olduğumu da <laughs> söylemiyorum. Sadece bu benim için de oyalanma olsun. Siz de bir şey yapıyorsanız şu an işte evde bir işiniz varsa ya da kulaklıklarınızı takmışsanız aynı podcast tadında böyle kendimden bahsettiğim bir video olsun istiyorum. Anlattıklarım dışında baştan söyleyeyim, daha fazla merak ettiğiniz ya da işte şu neydi bu neydi ya da işte seninle ilgili şunu merak ediyorum dediğiniz şeyler olursa da yoruma bırakabilirsiniz. Oradan cevaplarım ya da bunu bir seri haline getirir. Ayda bir, işte 2 ayda, 3 ayda bir şeklinde çektiğim böyle sohbetli bir video olsun istedim. Şimdi lafı daha fazla uzatmıyorum ve hemen ben makyaj yapmaya, aynı zamanda da kendimden bahsetmeye başlıyorum. Öncelikle şurada telefonuma zaten birkaç şey not aldım. Böyle sırayla gideyim istedim. Çünkü bir yandan makyajı yaparken konudan konuya atlamak istemiyorum. Çünkü bu video ilk çekişim değil. Daha önce bir kere daha çektim. Orada konudan konuya çok fazla atladığım için o videoyu beğenmedim. Şu an tekrardan çekiyorum. İsmimle başlayacak olursam zaten kanalımın ismini de görüyorsunuz. İsmim Gökçen, soyadım Güven. Genellikle yeni tanıştığım insanların Gökçe demesiyle ismimi yani çok da fazla şey yapmıyorum. Yani beni ilk gören insan Gökçe diyor. O yüzden hatta bir aralar ismimi Gökçe ile değiştirmek bile istemiştim. İsmim çok fazla hani böyle bir kızlarda duyabileceğiniz bir isim değil. Unisex bir isim. Ailem böyle tercih etmiş ve ben ismimi çok seviyorum açıkçası. Hani böyle çok fazla kişiyle karşılaşmıyorum isminin Gökçen olduğu. Sadece bu yaşıma kadar 2 kişiyi falan gördüm. Ne zaman ve nerede doğduğumdan bahsedecek olursam da 31 Ekim 2001 tarihinde ben İzmir'de doğdum. Aslen İzmirliyim. İzmir'de büyüdüm. Hiç İzmir'den, aile evinden dışarıya çıkmadım. Üniversiteye kadar. Burcum Akrep. Kişilik özelliklerini taşıdığımı düşünüyorum. Karakterini taşıdığımı düşünüyorum. Yani beni gören bir insan benimle biraz vakit geçirdikten sonra sen Akrep burcusun demeye başlıyor. Yükselenim de yanlış hesaplamadıysak yaydı diye hatırlıyorum. 2-3 seneye kadar akrep karakterini taşıdığımı düşünüyordum ama şu sıralar birazcık daha böyle yay gibi hareket ediyorum. O yüzden de hem zamanın getirdiği şeyler hem de yaşın vermiş olduğu bir şeyle de birlikte o akrebin böyle keskin özelliklerini kaybettiğimi düşünüyorum. Ama yani beni gören, tanıyan bir insan bana akrep burcu diyor. Ailemden bahsedecek olursam da bir tane kız kardeşim var. Yani ablam var. Onun dışında yani kardeşim yok başka. Annem, babam onlar İzmir'deler. Bir tane de köpeğim var. İsmi Sürpriz. Hatta kolumda bazı videolarda görmüş olabilirsiniz. Burada dövmesi var. 2014 14 Şubat'ta geldi o da bana babam tarafından.
Ablam evli, bir tane de erkek yeğenim var. Yeni doğdu. Minik bir aileyiz aslında. Hani kalabalık bir aile olduğumuzu söyleyemeyeceğim. Peki şu an ben ne yapıyorum? Yani nerede yaşıyorum diyecek olursanız da şu an bu oturduğum ev benim öğrenci evim aslında. Üniversitenin ilk yılı online olduğu için normal İzmir'de kalmaya devam ettim. Daha sonrasında ikinci sınıfta İstanbul'a yerleşmem gerekti çünkü okullar açılıyordu. Ben de Beşiktaş'ta aparte çıktım. Orada yaşamıştım. Orası da normal hani bir daireyi açıkçası odalarını öğrencilere bölüştürmüşler gibi düşünebilirsiniz. Hani böyle yurt gibi katı kuralları olan bir yer değildi. O şekilde işte ben tek başıma yaşamaya başladım. Artık eve çıkmanın vakti geldi benim için. Çünkü apartta da aslında çok güzel şeyler yaşadığımı söyleyemem. Biraz garip olaylar oldu. Bir videoda bahsederim. İsterseniz eğer onu da anlatırım size. Hatta hani böyle yurt anılarım diye bir konsept çekebilirim. Çünkü anlatacağım şeyler hani böyle 2 dakikada anlatıp kapatılabilecek şeyler değil açıkçası. Beni psikolojik manada çok zorlayan bir süreçten geçtim o zamanlar. O yüzden de ben kararımı verdim ve dedim ki ben artık eve çıkacağım. Yurt tarzı bir yerde yaşamak istemiyorum. Kendi düzenimi kurmak istiyorum. Ve artık hani onu da yapabilirim. Buraları biliyorum, ediyorum, tanıyorum. Erkek arkadaşım da buradaydı o zaman. O yüzden o da bana çok yardımcı oluyordu. Nerede, ne yapılır, nasıl edilir falan. O da İstanbullu olduğu için. Apart defterini kapattım ve dediğim gibi sonra bu görmüş <laughs> olduğunuz tatlı evi buldum. Bu evi bulmam da çok komikti. Yani bir gün içerisinde buldum ve bir gün içerisinde ayarladık ve ben sonra İzmir'e geri döndüm. Daha sonra eşyalarımı ayarladım ve direkt aslında taşındım gibi bir şey oldu. Öğrenci evi olursa böyle bir ev istiyorum gibi bir şey değildi aslında. Bu ev 2+1. Tek kişi yaşayan bir insan, hele de bu kişi öğrenciyse aslında birazcık da mantıksız gelebilir size. Ben o zaman başka bir seçeneğim olmadığı için bu eve çıkmak zorundaydım açıkçası. Öyle yani. Şu an İstanbul'da yaşıyorum dediğim gibi. Hangi üniversitede ne okuyorum? Bunu vloglarımda zaten bahsettim. Videoların içerisinde de görmüşsünüzdür. Bahçeşehir'deyim. İlk paylaştığım vlogda fizyoterapi okuduğumu söylemiştim. Sonra işin içine beslenme girdi, etti falan derken şu an işte beslenmeyle fizyoterapiyi bir arada götürmeye çalışıyorum. Kaçıncı sınıfsın diye soracak olursanız da şu an fizyoterapide son sınıfım. Bu sene mezun oluyorum artık, şükürler olsun. Şu an staj senemdeyim. Staj yapıyorum. Fizyodan mezun olduktan sonra, yani bu seneden sonra bir sene daha eğer hesaplamalarım yanlış olmazsa inşallah, yani diğer dönem çok önemli çünkü benim için. İstediğim dersleri seçebilirsem seneye de aynı şekilde beslenmeden staj yapıp mezun olmam gerekiyor. Hiçbir şey karışmazsa ve dediğim gibi bahar döneminde istediğim dersleri alabilirsem şu anki planlarım bu yönde. Ben ne yapıyorum şu an <laughs> diyecek olursanız da aslında ben YouTube çekmeye yeni başlamadım. 2014-2015 yılları. Daha işte bu Instagram'da hatta story özelliği yoktu. O zamanlardan bahsediyorum. Başka bir kanalım vardı. Çok güzel videolar paylaşıyordum ve orası böyle 30 bin, 15 bin bandında takipçisi bir anda artmaya başlamıştı. Sonra ben oradan hatta bayağı bildiğiniz para falan kazandım yani. Fakat o zaman ne akla hizmetse artık zorbalıklara dayanamadığım için ben o kanalı kapattım. Bayağı bildiğiniz Google hesabını sil dedim ve kapattım o kanalı. Üzgün müsün derseniz aslında hani evet, o kanalda çünkü çok güzel videolarım vardı ve hani bakıp bakıp böyle hani duygulanabileceğim tarzdaydı. Çünkü çok tatlı. O zamanlar böyle küçük genç bir kız, hatta genç bile diyemezsiniz yani, küçük bir kızdım. Ve çektiğim videolar böyle çok tatlı, ablamın eski bir kamerasıydı. Onunla birlikte böyle videolar çekip çekip duruyordum. İşte gittiğimiz tatilleri çekiyordum, yaptığım şeyleri çekiyordum. Yani evin içinde kamerayla geziyordum. O yüzden ben hani buralarda yeni değilim. Her şeye hakimim. Edit'e de çok büyük bir hani merakım vardı. Videolarımı hep kendim editledim bu zamana kadar. Öyle bir mesleği de aslında yapmak istemiştim. Fizyoterapiyi düşünmeden önce, beslenmeyi düşünmeden önce. Hani dedim acaba yeni medya, iletişim tarzı, işte ajans tarzı bir şeyler mi yapsam? Ama sonra dedim ki bunu freelance olarak ya da işte böyle rahat bir şekilde kendim yapabildiğim kadarını yapabilirim diye düşündüğüm için aslında meslek olarak tercih etmedim. Kanalda aktif olarak tekrardan yeni başladım diyebiliriz. Burası benim için tamamen hobi ve eğlence alanı. Benim mesleğim başka. Yapmak istediğim hedefler, okulum, eğitimim, kariyerim açısından her şey bambaşka. Burayı kendime bir meslek olarak görmüyorum. Hatta günümüzde bunu meslek olarak yapanlara da açıkçası hani pek okey diyeceğimi söyleyemem. Hani evet, bir üniversite bitirmiştir ya da işte bir işi vardır, yanında bunu yapıyordur. Okey, bir şey demem ama yani ben birazcık bu konunun adaletli olduğunu düşünmüyorum günümüz koşullarında. Kötü bir şey söylemek istemem ama bana göre YouTube, Instagram, bunların hiçbiri bana göre bir meslek değil. Bunlar tamamen hobi ve freelance olarak boş vaktinizi doldurabileceğiniz şeyler diyebilirim. O yüzden benim için hani buranın hiçbir şekilde bir iş konusunda ya da işte benim geleceğim burası diyebileceğim bir nokta değil. Tamamen ben sizinle eğlendiğim dakikaları, hayatımı paylaşmak istediğim için buradayım. Yani bundan sonra göreceğiniz kanalımdaki videoların çoğu da zaten vlog tarzı ve hani fizyoterapi ve beslenmeye dair şeyler olacak. Yavaş yavaş yapmak istediğim şeyleri düşünüyorum. Planlamaya başladım. Instagram sayfamı nasıl kullanacağıma dair az buçuk bir fikrim var. Hatta bununla ilgili birkaç eğitimim de var önümüzdeki sürelerde. Onları da tamamladıktan sonra aktif bir şekilde Instagram'ımı da kullanmaya başlayacağım. Takip etmiyorsanız fzt.dyt.gokcenguven.
Takip edebilirsiniz. Hobilerim, keyif aldığım şeyler tamamen yani sizinle birlikte videolarda paylaşıyordum az çok. Hani kitap okumak, yeni şeyler okumak, gezmek, dolaşmak, işte köpeğim olsa keşke onunla birlikte yürüyüşlere çıkmak, onu çok özlüyorum. Değişik farklı şeyleri denemek, gezmek, seyahat etmek çok seviyordum. Ta ki işte bu yoğun tempoya giresiye kadar ve gerçekten tek başına yaşamak, her şeyle kendine ilgilenmen gerçekten çok zor bir şeymiş. Onun farkına vardım. Çap beni zorlamıyor ama tamamen bu yoğunluk, gün içindeki yoğunluk beni çok zorluyor. Sabah 8.30'dan akşam 8'e kadar, akşam 6'ya kadar işte staj mesela haftanın 2 günü sabahın işte 8'inde kalkıyorsun, hazırlanıyorsun, hemen çıkıyorsun, işte geliyorsun akşam 5 olmuş. Hani bu yoğun tempo beni zaten geçen seneden beri yoruyordu 17 tane ders alarak. Bu sene de işte böyle bir yoğunluğum var ama onun dışında hani kendime vakit ayıramadığım bir dönemin içerisindeyim son 2 yıldır açıkçası. Bu YouTube kanalına da tekrardan sarılmamın sebebi aslında hani birazcık kendime de vakit ayırabileceğim bir alan oluşsun istediğim için. Neden YouTube diyecek olursanız kameram var mesela. Bu kamera da bütün hani bu vloggerların kullandığı kameralardan ta ben yıllar yıllar önce bir heves edip almıştım. Ve geçenlerde işte bu vlogları çekmeden önce bu kameraya baktım, baktım, sonra eski videolarımı izledim. Dedim aslında eğlenceliymiş ve hani şu anda da FTR'de sadece staj var. Onun dışında başka dersim yokken, hazır boş vakit de yaratabiliyorken kendime beslenmeyi bir şekilde götürürüm. Ben buraya geri dönmeliyim dedim. O yüzden de tekrardan YouTube'a geri başladım. Hedeflerimden de gelecekte bahsettim ama şöyle diyebilirim ki diğer sene burada İstanbul'da yani evet kalacağım. Çünkü beslenmeden dolayı kalacağım. Bir an önce bitirmek istediğim için aslında geçen sene çok ders aldım ve bu sene de neredeyse alabileceğim bütün kredimi doldurdum. Hedeflerimden biri İzmir'e geri dönmek ve açıkçası orada bir yer açmak istiyorum. Tabii ki de bütün hani kime sorarsanız sorun herkes kendi yerini açmak istiyor. Ama benim çapa başlamaktaki bir sebebim de hani iki mesleği de bir arada götürebileceğimi düşündüğüm için. Yani güzel bir kombinasyonu olabileceğini düşündüğüm iki meslek. Gelecekteki hedefim bu yönde. Umarım bu kanalda da sizinle bunları hani bir yıl sonra, 2 yıl sonra, 3 yıl sonra bakın işte geçen sene bunu konuşmuştuk ya da işte 2 yıl sonra bunu konuşmuştuk, gerçek oldu, gerçekleştiriyorum diyebilmeyi çok isterim. O yüzden de aslında bir nevi de bu YouTube bana bir dijital günlük gibi. Yıllar sonra geri dönüp baktığımda anne güzel günlermiş ya da işte o zamanlardan beri aslında bu hayalimmiş diyebileceğim somut bir şeyler bırakmak istediğim için çekiyorum. Bence hani güzel de olacak. Önümdeki hedeflere baktığım zaman güzel şeyler beni bekliyor gibi hissediyorum. Ama öncelikle şu yılın bir bitmesi gerekiyor.
Bu yıl bittikten sonra her şey şekillenecektir zaten. Ona hiç şüphem yok. Bu kanalda işte göreceğiniz şeyler, yaptığım şeyler kısacası bu şekilde. Kendimden de size bahsetmeye çalıştım. Hani benimle ilgili merak ettiğiniz şeyler olursa tabii ki de paylaşabilirsiniz. İçtenlikle cevaplarım. Yani az çok kendimden bahsettiğimi yeteri kadar düşünüyorum. Her şeyden yani konuştuk neredeyse. Bu kanal tamamen benim için hani gelecekte geri dönüp baktığımda bugünler ne güzelmiş ya da işte ne güzel anılar biriktirmişim ya da işte ne güzel dakikalarımı paylaşmışım diyebileceğim bir platform olsun istiyorum. Benim hakkımda daha fazla merak ettiğiniz ya da bilmek istediğiniz şeyler varsa videonun başında dediğim gibi yorum olarak bırakın. Beni tanıdığınıza mutlu olduğunuzu <laughs> düşünüyorum. Kendimle ilgili bahsedeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öptüm. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.